Herkese selam. Ben RojHat. Bugün size Minecraft'ta silah modunu tanıtacağım. Bu mod Minecraft'ın en iyi silah modlarından birisi. Modu tanıtmaya geçmeden önce videolarımı izleyip kanalıma abone olmayan çok büyük kesim var. Sizden isteğim videoma like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmanız. Bunu yaparsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de kanalın algoritmada öne çıkmasını sağlarsınız. Eğer bunları yaptıysanız hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, envanterimde de gördüğünüz gibi silahların hepsi envanterimde bulunuyor şimdi. Bunları yaratıcıda envanterinizi açtıktan sonra ekipman menüsüne gelin ve hepsinin hepsi burada bulunuyor. Buradan ilk boş ve dolu halleri yani ayrı ayrı bulunuyor. Buradan isterseniz alıp kullanabilirsiniz. Hayatta kalmada nasıl craft ediliyor ona, onu, onu anlamadım ben. Yani o yüzden orada siz açıklamadaki linkten modu indirmek için gireceğiniz sayfada orada da her şey belirtilmiştir. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Şimdi ben bu silahların öncelikle bir dış görünüşünü size göstereyim. Buradan böyle gördüğünüz gibi ilk silahımız böyle görünüyor. Ateş edelim bakalım. Gördüğünüz gibi böyle ateş ediyoruz. Ve mermi değiştirme animasyonunda hayatta kalmaya geçip de gösterebilirim. Şimdi geçip geliyorum. Şimdi hayatta kalmaya geçtim. Üstte gördüğünüz gibi mermi sayısı yazıyor. Şimdi ben ateş edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ateş ediyorum, ateş ediyorum. Mermi bitti. Ve değiştirdi. Bence bayağı güzel bir animasyonu var. Şimdi ikinci silahımız ise budur. Bakalım bu nasılmış. Oo, bak bu da güzelmiş. Dıştan görünüşü böyle. Mermi değiştirme animasyonu da böyleymiş. Bir de şunun şöyle bir haline bakayım. Bu taraftan mermi değiştirme animasyonu. Tabii eğildiğim için scope'u açmış. Bakalım. Bunda ilk bakıştan böyle. Bu nasıl bir şeymiş? Değiştir bakalım. Mermisi bitsin, ateş ediyorum. Çünkü buraya biraz canlı isteydim. Daha güzel olabilirdi. Peki bir de ben şu silahların mermisi nasıl düştüğünü merak ediyorum. Ama öncelikle bu değil de. Ve buna da bir bakalım. Bunu da merak etmiyorum değil. Dıştan nasıl görünüyor? Dıştan da böyle görünüyor. Gayet güzel. Eğiliyorum. Böyle görünüyor. Oo. Bak iyiymiş ha. Bu. Uzun namlulu silah şimdi bunun ilk görünüşü böyle görünüyor. Scope'u. Bence bayağı güzel.
Ateş ettikten sonra da böyle oluyor. Merminin gidiş sesini bile duyuyoruz. Bence çok iyi bir mod. Ateş ediyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir mod. Şimdi şarjörü biterse mermi değiştirme animasyonunu görmek istiyorum. Bit hadi. Bekliyorum. Bekliyorum. Oo, oo. Bence bayağı güzel bir mermi değiştirme animasyonu var. Burada tekli tabancamız var. Bu değil de diğeriydi aslında da. Bir bunu da göstereyim. Bunda kaç tane mermi var oğlum. Aşağıda zaten gidiyor bakalım. Ne zaman bitecek acaba? Bitsin bakalım. Ana mermi bitti de ben bunun şarjörünü almamışım envanterime. Sıkıntı. Neyse. Onu da görmeyelim. Bir buna bakalım. Bu nasılmış? Bence bayağı güzel bir animasyonu var. Bir şunun dıştan nasıl göründüğüne de bir bakalım. Böyle yani. Gayet güzel bence. Değiştirme animasyonu da bayağı iyi. İşte bu silahımız var. Bu da uzun namlulu, bu daha iyi gibi duruyor. Bakalım bir önden nasıl görünüyor. Önce böyle bir ateş edelim. Oo, bayağı iyi. Önden de böyle görünüyor. Misal bir şöyle bir ateş etsem. Açıyı şöyle ayarladım. Oo, çok iyi. Ateş ediyoruz. Namluya doğru gitsem. Namluyu tam ekrana getirsem. Tabii mermisi bittiği için şarjörü değiştiriyor. Ama bence bayağı iyiydi şarjörü değiştirmek. O ucundan alev de çıkıyor. Oo. Bence çok güzel bir mod. Modu indirmek isterseniz az önce de söylediğim gibi indirme linki açıklama kısmında bulunuyor. Mod tamamen ücretsiz bir moddur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.